Ay hareketlere bak hele ya. Ya. Ha vallahi dayısına çekmiş bu ha. Dayısına çekmiş bu. Ben de senin gibiydim ha. Senin yaşlardayken ha vallahi söyleyeyim sana. Sen de. Allah Allah. Bak, bak, bak. Ey maşallah be. Ya dayına mı çektin sen? Ya sen dayına mı çektin? Haydi Seyit Ali. Seyit Ali top sende. Haydi. Haydi çalımla beni. Çalımla beni. Ay canını seveyim senin. Bak hele, bak hele. <laughs> Ya bak hele ya. <laughs> Gönder, gönder gelsin. Gönder gelsin. Haydi. Hop. Allah Allah. Nereden geldi o ya? <laughs> Hadi al topu. Ya toptan korkulmaz ya. Al topu. Al. Sen de bu. Ya dedesi. Ya bak hele bak. Senin küçük torun nasıl top oynuyor bak. Bak topçu olucu bak. <laughs> Bak hareketlere bak. Ya sen var, sen var haklısın ha. Bak.
Hadi çocuklar gelin artık sofraya da şöyle ağız tadıyla bir yemek yiyelim.
Tamam hala geleyim.
Ünzile, hadi sen de Meleği çağır kızım.
Tamam hanım.
Haydi sofraya. Seyit Ali, yemek hevesine dedik.
Ellerimi yıkıyorum.
Ay senin canını seveyim. Haydi Kerem geç tulumbaya. Geç tulumbaya geç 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 geç. Geç.
Kadriye, sen neredesin kızım? Hadi yemeğe.
Ay hala, kusura kalma uyumuş kalmışım vallahi.
İyi ettin, dinleneceksin tabii, bakacın kendine.
Kuvvetli. He. He. Tamam. Tamam. Oh. Sen geç böyle. Düzgün yıka ellerini. Düzgün yıka ellerini. Düzgün yıka ellerini. Düzgün yıka ellerini. Ellerini düzgün yıka. <laughs> Seyit Ali'ye ne atayım? Seyit Ali'ye ne atayım? <laughs>
Mahmut, hadi sen de Mithat'ı ara da bu akşam şöyle hep beraber bir yemeğe oturalım.
Tamam abi.
Çok şükür her şeyimiz tamam.